Bunları genel merkeze astıracağız ki her gelen durumu görsün diye. Çok teşekkür ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, bu sözler ve bu gördüğünüz resimler bir filmden, bir film sahnesinden değil. Bunlar Ali kardeşimin ailesinin yaşadığı bizzat kendine ait o çadırlardan çekilmiş fotoğraflar ve gerçek hayattan. İktidara soruyorum. Bu ülkenin tarım emekçisinin Afrika ülkelerinden bile daha az gelire sahip olmasını nasıl oluyor da içinize sindiriyorsunuz? Yazıktır, günahtır. Çocuklarının okuma hakkı var, eğitim hakkı var. İnsanca yaşama hakkı var. Kitap okuma, tedavi olma hakkı var. Sinemaya, tiyatroya, konserlere gitme hakkı var. Sosyal medyayı takip etme, dünyayı öğrenme hakkı var. Siz nasıl oluyor da onlara böyle bir yoksunluğu reva görüyorsunuz? Yazıklar olsun kardeşim size. Değerli kardeşlerim, değerli tarım işçisi kardeşlerim, size buradan söz veriyorum. İYİ Parti olarak iktidara geldiğimizde mevsimlik tarım işçilerimizi de unutmayacağız. Bütün sorunlarınızla birer birer ilgileneceğiz. Çavuşlar ve dayıbaşları dahil olmak üzere mevsimlik tarım işçilerini sigorta kapsamına alacağız. 5 yıl boyunca sigorta primlerinizi biz ödeyeceğiz. Geçmiş çalışmalarınızı belgelemeniz halinde geriye doğru borçlanma imkanı sağlayacağız. Borçlanma süreleriniz kadar faizsiz olarak vadelendireceğiz. Kırsal hizmetler kapsamında mobil ve sabit konteyner barınma istasyonları kuracağız. Bu istasyonları istenirse belli sürelerde aynı ailelere tahsis edeceğiz. Her haneye mutlaka temiz içme suyu sağlayacağız. Elektrik enerjinizi imkan varsa mobil yenilenebilir enerji istasyonları üzerinden, imkan yoksa ortak elektrik şebekesi üzerinden sağlayacağız. İlkokul ve okul öncesi için mobil okullar açacağız. Ortaokul ve lise eğitimi için taşımalı eğitim imkanı sağlayacağız. Her konteyner istasyonu için geçici aile planlaması ve sağlık istasyonları açacağız. Ev ekonomisi eğitimleri vereceğiz. Gezici sinema, kütüphane ve kültür evleri hizmetleri sağlayacağız. Çalışma yerlerine gidiş gelişleriniz ve uzun yol seyahatleriniz için TARSİM üzerinden tarımsal risk ve kaza sigortanızı yapacağız.
Kısacası sizleri sefaletin ve yoksulluğun boyunduruğundan kurtaracağız. Kendinizi yalnız ve çaresiz hissetmenize engel olacağız. Kazançlarınızı aile başına en az asgari ücret düzeyine çıkaracağız. Eksik kalan günleriniz olursa Tarım Bakanlığı'ndaki benzer işlerde tamamlama imkanı sağlayacağız. Kısacası soframıza getirdiğiniz gıdalar için sizlerden helallik alacağız. İYİ Parti iktidarında kimseyi sahipsiz, aç ve açıkta bırakmayacağız. Bundan emin olun.